Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugünkü metnimiz Unsur Ehake. Kardeşine yardım et. Unsur demek yardım et. Nesara yansuru fiilinden türeme. Unsur onun emir hali. Kardeşine yardım et diyoruz. Bakalım metnimiz bize ne gösterecek? İsteykaza zi'bu min nevmihi. İsteykaza uyandı. Ezzi'bu kurt min nevmihi uykusundan uyandı. İsteykaza uyanmak demektir. Tetâebe esnedi ve meddede cismehu ve böyle vücudunu uzattı. Uyandıktan sonra ne yapmış? Tetâebe esnedi diyoruz buraya. Esnedikten sonra ve meddede cismehu ve böyle vücudunu gerdi, açtı yani. Nazara havlehu etrafına baktı. Fe iza birden o vakit beytuhu onun evi şedidül kazareti çok pisti. Kazare pislik demektir. Pis demek yani. Çok çöp vardı içinde anlamında. Femunzu fetretin bir müddettir lem yunazzifu onu temizlememişti. Hatta sare ta ki oldu şekluhu evin şekli la yuhtemel katlanılamaz. Katlanılamaz bir hale gelmiş artık evin şekli. Feraihatuhu kokusu, raihat koku demektir. Kerihetun kötüydü. Vel haşeratu ve haşereler temleuhu doldurmuştu evi. Kâle zi'bu kurt dedi li nefsihi kendine dedi. Ne demiş? İnne hâzel beyt şüphesiz ki bu ev yecibu en gerekir. Yecibu en beraber kullanıldığı vakit gerekir demektir. Yecibu en gerekir. En yunazzafe temizlenilmesi gerekir. Yani birinin temizlemesi lazım. Velakin fakat la uhibbul kıyame bit tanzif. El kıyame bi demek ne yapmaktır? Bir şeyi yapmak anlamında. El kıyame bit tanzifi yani temizlemeyi sevmiyorum diyor. Femâzâ ef'alu. Ne yapayım? Yani evde temizlik yapmayı daha doğrusu sevmiyorum. Femâzâ ef'alu. Ne yapayım diye kendine soruyor. Peki sonra ne yapıyor bakalım. Harace zi'bu kurt çıktı. Kurt çıktı. İla babi beytihi evinin kapısına doğru çıktı. Ve nazara ve baktı. Fevecede himaren bir eşek buldu. Yesiru fit tarik yolda yürüyen bir eşek gördü. Bu şuradaki yesiru fit tarik cümlesi himarenin sıfatı oluyor. Niye? Çünkü nekireden sonra fiil cümlesi özellikle cümle geldiği vakit ne olur? Onun sıfatı olur. Fecera nahvehu ona doğru koştu. Cera koşmak anlamında kullanılır. Ona doğru koştu. Ve kâle lehu ve ona dedi ki eyne ente zâhibun el-an. Eyne ente sen nereye diyor? Zahibun elan şu an yani nereye gidiyorsun demeye çalışıyor. Zahibun burada ismi fail ama fiil mudari Çevirisi olarak yaparız. El himaru, eşek de diyor ki inni, şüphesiz ki ben zahibun gidiyorum. Li ihdari taami, yiyeceğimi hazırlamaya gidiyorum. Ezib, kurt dedi. Udhul ila beyti, evime gir. Ve kum bi tanzifihi, onu temizle. Evime gir ve temizle. Himar, eşek dedi. La vakte indi. Herhangi bir vaktim yok diyor. Yani hiç vaktim yok. Uridu, istiyorum en ahdure taami, yiyeceğimi hazırlamayı. Fe ene cai', ben açım. Cai' demek aç demektir. Aç kişi anlamında kullanılır. Diyor ki ben açım ve ne yapmak istiyorum? Yiyeceğimi hazırlamak istiyorum. Peki kurt sonra ne diyor? Udhul. Gir içeri. Ve illa sirtu ente ve illa hani girmezsen sirte olursun, ente ta'amil yevm, bugünkü yiyeceğim olursun sen diyor. Khafel himaru, eşek korktu ve dekhala girdi beyte zi'bi, kurdun evine girdi ve ahaze ve başladı bi tenzifihi, onu temizlemeye başladı evi. Ve huve yu'ani min, ana yu'ani min demek ise bu da ne yapmak demektir? Yani bir şikayet etmek anlamında. Neyden şikayet ediyordu? Minnel cu'i, açlıktan şikayet ediyordu. Ve raihatu beyti zi'bil kerih. Hatta şöyle yapalım. Ve raihati beyti zi'bil kerihe ve kurdun kötü evinin kokusundan da şikayet etmeye ne yapıyordu? Şikayet ederken artık temizlemeye başladı. Hem aynı anda hem temizleyip hem de şikayet ediyormuş, söyleniyormuş. Ve ahaza zi'bu yanzuru. Ve kurt ne yapmaya başladı? Bakmaya başladı. Ne illel himari, eşeğe bakmaya başladı. Ve huve yunazzifu, o temizliyordu, temizlerken yani. Ve ya'melu, ve çalışırken o da ona bakmaya başladı. Ve kâle, ve dedi ki fi nefsi, kendi kendine, inne hâzel himar, şüphesiz ki bu eşek fırsatun zehebiyye, bu altın bir fırsattır. Zehebi yani altın, altın fırsatıdır, altın fırsattır bu. Yani müthiş bir fırsat anlamında. Fakat vecedtu men yekumu bi tanzifi beyti kulle yevm. Fakat şüphesiz ki vecedtu, buldum diyor. Men yekumu yapacak. Kame yekumu bi dedik. Kame bi bir şeye kalkışmak. Yani bi tanzifi beyti, evimi temizleyecek. Kulle yevm, her gün evimi temizleyecek birini buldum. Ve fi nefsil vakit, aynı anda ise kânel himaru, eşek, yufekkiru, düşünüyordu, fi tarikatin, bir yol düşünüyordu. Yerfa'u biha zulme an nefsihi. Yerfa'u biha, o yolla kaldıracağı, zulme, zulmü, an nefsihi, kendinden zulmü kaldıracağı bir yol, bir çare arıyordu. Fezibu kurt, zalimu, zalim kurt, yurgimuhu ala, ergame yurgimu ala, birini bir şeye doğru mecbur bırakmak anlamında. Birini mecbur etmek, mecbur bırakmak. Yani neye mecbur etmişti onu? Ala tanzifi beytihi, evini temizlemeye onu mecbur bırakmıştı. Ve yemna'uhu zalike, ve bu onu men ediyordu, alıkoyuyordu. Neyden? Min ihdari ta'amihi, yiyeceğini hazırlamaktan onu alıkoyuyordu. Mena'a min, bir şeyi alıkoymak anlamında kullanılır.
Fekale ve dedi ki ba'de en entehim seezhebu ilel fil. Ben bitirdikten sonra diyor seezhebu ilel fiili, file gideceğim. Key yuhliseni, beni kurtarması için, min hâze zi'bi zalim, bu zalim kurttan beni kurtarması için filin yanına gideceğim dedi. Tarakal himaru beytel fil. Eşek filin kapısını çaldı ve kâle selamu aleyküm ve selamun aleyküm dedi. Fil de dedi ki aleyküm selam. El himar, eşek devam ediyor. İndi müşkiletun, benim sorunum var. Müşkile demek sorun, problem demektir. Ve ci'tuke key tehullaha li. Ve ci'tuke ve senin yanına geldim. Key tehullaha li, sen onu bana çöz diye senin yanına geldim. Halle yahullu çözmek demektir. El fil, fil dedi ki ma hiye müşkiletuke. Senin müşkilen yani problemin nedir? Hakel himaru lil fili kıssata zulmi zi'bi lehu. Hakel himaru, eşek anlattı, lil fiili, file anlattı, kıssata zulmi zi'bi lehu, kurdun ona yaptığı zulüm hikayesini anlattı ve muanatihi minel cu'i ve açlıktan olan sıkıntılarını anlattı ve raihati beyti zi'bil kerihe ve kurdun kötü evinin kokusu, evinin kötü kokusunu da anlattı ve kurdun evinin kötü kokusunu da anlattı. Hepsini ona demek ki hikaye olarak anlatmış. Peki sonrasında bakalım aralarında ne geçiyor? Kâlel filu, fil dedi ve mâzâ turidu minni en ef'al. Ne yapmamı istiyorsun diyor sen. Himar, eşek dedi ki tadribuhu darbeten kaviyeten. Ona tadribuhu onu vurmanı, darbeten kaviyeten kuvvetli bir vuruş vurmanı, bi hurtumike hortumunla ona vurmanı, fetakdi aleyhi onu öldürmeni. Kada yakdi ala ile beraber kullanıldığı vakit birini öldürmek, işini bitirmek anlamında. İşini bitirmek. Yani onun işini bitir yani öldür anlamında. Ke esterihe minhu ondan kurtulayım diye, rahatlayayım diye onu hortumunla dövüp ne yapıp öldürmeni, böyle sağlam bir vuruş vurup onu öldürmeni istiyorum. Fil dedi ki ve ente mâzâ tef'al, sen ne yapacaksın diyor. Himar da dedi ki la şey, hiçbir şey. La estati'u en ef'ale şey'en, hiçbir şey yapamıyorum diyor. Ve huna işte burada kâlel filu, fil dedi gadiben kızgın bir şekilde. Turiduni en etevella halle müşkileteke ve ente teteferrecu ve la tef'al eyyi şey. Turiduni benden istiyorsun, en etevella, tevella yetevella üstlenmek demektir. Tevella yetevella üstlenmek demektir. Üstlenmemi istiyorsun. Halle müşkiletike probleminin çözümünü üstlenmemi istiyorsun. Ve sen ne yapacaksın? Ente teteferrecu, sen bakacaksın. Teferrecu, teferrecu bakmak, seyretmek daha doğrusu. Böyle sen beni seyredeceksin diyor. Ve la tef'al eyyi şey, hiçbir şey de yapmayacaksın. El himar, eşek de diyor ki allimni mâzâ bi vus'i en ef'al. Allimni bana öğret diyor. Mâzâ bi vus'i ne yapabilirim? Vesi'a yesi'u, vesi'a yesi'u normalde geniş olmak anlamında. Yani benim gücümde ne vardır anlamında. En ef'ale ne yapabilirim? Fil de diyor ki izheb ilel kirdi, maymunun yanına git. Ve sevfe yusaiduke, o sana yardımcı olacaktır diyor. Zehebel himaru, eşek gitti seri'an hızlıca ila kirdi maymunun yanına doğru ve taraka babehu kapısını çaldı ve kâle selamu aleyküm eyyuhel kird.
Ve selamünaleyküm dedi ey maymun. Kırd dedi ki aleykümselam. Himar devam ediyor. Kad erselenil filu ileyke. Şüphesiz ki diyor fil beni senin yanına yolladı. Sonra kir devam ediyor. Liye şeyin erseleke. Niçin seni yollamış diyor. Fe'adel himaru. Eşek de, yeniden söyledi. E'ade yu'idu tekrar etmek. Kıssada hikayesini ma'zibi kurtla olan hikayesini tekrar anlattı. Ve madare ve geçen min hivarin beynehu ve beynel fiili ve fil ile kendisi arasında geçen diyaloğu da dare yani dönen anlamında kendileri arasında dönen diyaloğu da anlattı. Fekale kirdu maymun dedi ki fehimtu anladım el himar ve mâza fehimte ne anladın diyor eşek. El kird demiş ki innel file şüphesiz ki fil yuridu minni benden istiyor en usaideke sana yardım etmemi fi halli müşkiletike problemini çözmede sana yardım etmemi istiyor. Himar devam ediyor diyor ki keyfe setehillu sen nasıl yardım edeceksin müşkileti sorunumu nasıl çözeceksin eyyuhel kird ey maymun. Hel setadribuhu ente ve taktuluh sen mi onu dövüp öldüreceksin? İnneke misli sen benim gibisin diyor. Ed'afu mine zi'bi kurttan daha zayıfsın. Kurttan daha zayıfsın. Bel ente ed'afu minni sen benden de daha zayıfsın diyor. Ne diyor? Likulli mahlukin noktatun kaviyyetun İza ahsene istiglaleha nale min veraihel hayra. Likulli mahlukin her bir mahlukatın her bir yaratılmışın noktatun kaviyetun kuvvetli bir noktası vardır. İza ahsene istiglaleha onu kullanmasını iyi bilirse, iyi yaparsa nale ulaşır min veraiha onun sayesinde onun etrafında el hayrel kesire büyük bir hayra büyük bir iyiliğe ulaşır. Yani herkesin sağlam bir noktası vardır. Onu yaptığı vakit ondan çok iyi şeye ulaşabilir. Himar devam ediyor. Ve mâzâ anni ene. Ben peki yani benim neyim var diyor. El-Kird diyor isbir kalilen biraz sabret ve da'ni ufekir benim düşünmeme izin ver. Tenavel el-kirdu maymun yedi isba'an minel muz bir parça işte muz yedi. Thumma celese sonra oturdu ve ahaza yuzilu ve başladı. Neye başladı? Yuzilu gidermeye, kışretehu derisini böyle ne yapmaya? Soymaya başladı. Ve vada'ahu ve onu bırakıyor femihi ağzına. Ve ahaza ve başladı yakdimuhu onu koparmaya, ısırıp yemeye bir but'in yavaş bir şekilde ve huve yanzuru ilel himari eşeğe bakıyordu o esnada. Ve beda yufekkiru bi'umkin derin bir şekilde düşünmeye başladı. Kâlel himar, himar dedi ki limâzâ tenzuru ileyye hakeza. Bana niçin böyle bu şekilde bakıyorsun? Lem yerud el kird. Maymun dönmedi onu, hani cevap vermedi ona. Ve istemerre fit tefkir ve düşünmeye devam etti. Sümme entefede min meclisihi sonra meclisinden böyle silkindi birden böyle bir sarsıldı kalktı. Feceten aniden ve kâle lil himar ve eşeğe dedi ki ledeyke erculun kaviyye eleyse kezalik. Senin diyor sağlam ayakların var değil mi? Recul Ricl, ercül onun çoğuludur. Ricl ayak demek, ercül ayaklar. Senin büyük ayakların var değil mi? Kuvvetli. Feferihal himar, sevindi eşek ve kâle dedi ki naam evet. El kirdu limâzâ la testagil kuvvete ricleyke, niçin iki ayağının kuvvetini kullanmıyorsun? Fi'd-difa'i an nefsi, kendini savunmada. Himar dedi ki fikre ceyyide, iyi bir fikir. Velakin keyfe, fakat nasıl demiş. Kir devam ediyor. Testati'u yapabilirsin. En teda'a fi kulli riclin hadveten minel hadidi. Yapabilirsin. Ne yapabilirsin? Testati'u yapabilirsin. En teda'a bırakmayı fi kulli riclin, riclin her bir ayağa ne koyabilirsin? Hadveten bir nal koyabilirsin. Hadveten veya hidveten diyebiliriz. İkisi de aynı şeydir. Bir nal koyabilirsin. Minel hadidi demirden. Mislel hisan atın yaptığı gibi, yani at gibi sen de bir nal koyabilirsin. Fe teziduha kuvveten, onu ne yaparsın? Kuvvet olarak arttırırsın. Ve bil fiil gerçekten zehebel himaru eşek gitti ila sani'i ahziyetil himari hamiri işte eşeklerin ayakkabılarını yapan, eşeklerin ayakkabılarını yapan birinin yanına gitti. وَاتَّفَقَ مَعَهُ onunla anlaştı. Neyin üzerine? عَلَى الْعَمَلِ عِنْدَهُ onun yanında çalışma üzerine. İddete eyyamin birkaç gün boyunca. Nezirun bakıyordu yani terkibe el hadavati nalların yapımından el hadidiye demirden yapılmış nalların oluşumunu fi erculihil erba'a dört tane işte dört ayağına takacağı nalların terkibini yani sistematiğine bakarak onun yanında çalışmaya başladı. وَاَفْتَقَدَ ذِئْبُ الْحِمَارِ Kurt eşeği arıyordu. وَبَعْدَ عِدَّةِ اَيَّامٍ birkaç gün sonra ظَهَرَ الْحِمَارُ eşek ortaya çıktı fi tarik yolda. فَلَمَّا رَآهُ الذِّئْبُ kurt onu gördüğü vakit keşşere an enyabihi ve kâle lehu. Keşşere an enyabihi pençelerini gösterdi, açığa çıkardı ve kâle lehu ve ona dedi ki udhul gir içeri, fenazzifil beyte evi temizle. Fakat terektehu iddete eyyamin kaç gündür bıraktın, terk ettin onu. Feterakemet fihil kumame ve içinde çöpler birikti, çöp birikti. Heyyedhul bisur'a hadi hızlıca gir içeri diyor. İstecma'al himaru Ebu Hadidin kuvvetehu. El himaru Ebu Hadid diyor artık buna. Ebu Hadid demek yani artık demir sahibi. Demir sahibi olan eşek ne yaptı? Hemen topladı kuvvetini ve şecaatehu ve cesaretini topladı ve kâle lizibi ve kurda dedi ki la hayır len edhule beyteke kadir ve len unazzifehu. Diyor ben senin evine asla girmem. Pis evine, el kadir pis demektir. Ve len unazzifehu ve onu temizlemem. Kurt dedi ki izen sevfe tu'kel, o zaman yiyileceksin. Yani seni yiyeceğim demeye çalışıyor. Himar da diyor ki len testati, yapamazsın. Zib kurt diyor enesite nefse, kendini unuttun mu diyor. Yani senin nasıl bir şey olduğunu unuttun mu diyor. El himar devam ediyor. La hayır velakinni fakat ben mustaidun liqitalike seni dövmeye, seninle kavga etmeye, seni öldürmeye hazırım diyor. Ve kad vada'tu el hadavat el Demir olan nalları ayağıma bıraktım. Fi akdami, ayaklarıma koydum. Ve sevfe adribuke, seni döveceğim. Darabatin kaviyye, hızlı darbeler yani kuvvetli darbelerle seni döveceğim. Fevka re'sike, başına doğru vuracağım, başının üstüne. İn haveltel ihtida aleyye, bana düşmanlık yaparsan sana müthiş darbeler vuracağım diyor. Thumma ehade, sonra aldı el himaru eşek, vada'al isti'dadi lil qital, dövüş için ne aldı? Pozisyon aldı. Felemma ra'a zi'bu, kurt gördüğü vakit zalike, bunu görünce teraca, geri çekildi ve kâle, dedi ki izheb, git dedi. El himar ve iyyâke en ta'tarida tarîqi maratan uhra. İyyâke yani sakın sakın ha. Sen yani erkeksen gel anlamında. En ta'tarida tarîqi, yoluma çıkman, hani sakın bundan uzak dur. Maratan uhra, bir kez daha yapabiliyorsan gel çık karşıma demeye çalışıyor. Bu kurt devam ediyor. La hayır, len a'tarida tarîqike maratan uhra, bir kez daha artık senin yoluna çıkmayacağım. Kurt dedi nefsi, kendi içinde sevfe ebhathu an himarin ahar, başka bir eşek arayacağım sonradan. Yekumu, yapacak, bi tanzifil beyti, evi temizleyecek bir eşek arayacağım diyor. Ve zate yevmin, bir gün beynema kânel himaru Ebu Hadid yemurru emame beyti zi'bi. Beynema iken kânel himaru Ebu Hadid, Ebu Hadid artık onu sıfat dediğimiz gibi yani nal sahibi olan eşek yürürken, yemurru geçerken, emame beyti zi'bi, kurdun evinin önünden geçerken vecede zi'be, kurdu buldu, mukeşşiren anen yabihi, diş pençelerini böyle göstermiş ve himarun ahar, başka bir eşek yakumu bi tanzifi beyti zi'bil meli'i bil kumame, çöplük ile dolmuş olan, çöple dolmuş olan kurdun evini temizlemeye kalkışıyor. Yani onu temizliyor ken görüyor. Kâlel himar, eşek dedi Ebu'l Hadid dedi ki fi nefsi, kendi içinde laqad fe'ale zi'bu bi hâzel himaril miskin misle ma fe'ale bi. Şüphesiz ki diyor kurt bu miskin olan eşeğe bana yaptıklarını yapıyor. Yani daha doğrusu. Ve lidhalike, bundan dolayı len etrukehu lizi'bi yazlimuhu. Onu kurdun ona zulmetmesi için bırakmayacağım diyor. Ve entazara'l himaru Ebu'l Hadid el himar el ahar. Bu bizim bildiğimiz artık bu eşek nal sahibi olan eşek, yani ayaklarında nal bulunan eşek diğer eşeği bekledi. Hatta entehe min tazifi beyti zi'bi, kurdun evinin temizlemesini bitirene kadar. Ve lemmen sarafe, döndüğü vakit lahike bihi, ona hemen yetişti. Lahike bihi ve kâle, ona dedi ki esselamu aleyküm eyyuhel himaru sadik, ey dost eşek. Feraddel himarul ahar ve zihnuhu şaridun. Hemen orada diğer eşek ona dönmüş, geri dönüş yaptı ama aklı bulanıktı böyle. Ve aleykümselam dedi. El himar Ebu Hadid devam ediyor. Mali, ne oldu da diyor, era alamatil huzni fi vechik, yüzünde üzüntü alametleri, üzüntü işaretleri görüyorum diyor. Ne oldu da görüyorum. El himarul ahar, diğer eşek devam ediyor. La şe'ne lek, senlik bir şey değil. Senin, hani seni ilgilendirmez gibi. El himar Ebu Hadid devam ediyor. Lealli usaiduk, sana yardım ederim belki diyor. Karşıdaki eşek diyor ki keyfe tusaiduni, bana nasıl yardım edersin? Ve ente himaru misli, sen benim gibi biri iken.
Ve fi nefsi kuvveti ve aynı benimle aynı kuvvetteyken nasıl bana yardım edersin? İnni etearradu li zulmin ve kahr. Ben diyor maruz kaldım diyor. Neye maruz kalmışım? Li zulmin, zulme ve kahr ve baskıya maruz kaldım. Hada zi'bu zalim, bu zalim olan kurt yurgimuni ala tanzifi beytihil kadir. Pis evini bana temizletmeyi zorla yaptırıyor. Ve yuhrimuni ve beni ne yapıyor? Mahrum ediyor. Minesa'i çabalamamdan, ala rızkı rızkımın peşinden koşmamdan beni mahrum ediyor. Ve celbi taami ve yiyeceğimi getirmemden beni mahrum ediyor diyor. Bu kurt. Bu zalim kurt bu şekilde bırakmıyor. El-Himar Ebu Hadid, nallı himar şöyle diyor. Ve mâzâ yahmiluke ala itaati evamirihi ve tahmilu kazârete beytihi. Ve mâzâ yahmiluke seni ne itiyor diyor. Ala itaati evamirihi emirlerini dinlemeye ne itiyor seni? Ve tahmilu ve taşımaya kazârete beytihi evinin pisliklerini, pisliğini taşımaya ne seni itiyor? Diğer eşek devam ediyor. İnnehu yuheddiduni beni tehdit ediyor. En yakuleni beni yemeyle tehdit ediyor. Thumma kâle fî tehekkumin vâdihin. Sonra alaycı, belli açıkça bir alayla şöyle diyor. Lev kunte fî mekânin benim yerimde olsaydın. Keyfe kunte tef'alu eyyuhel himâru sadik. Ey dürüst dost eşek sen ne yapardın diyor benim yerimde olsaydın. Hemen kâle Ebu'l Hadid dedi ki lekad kuntu fi'len mekânek. Hakikaten ben senin yerindeydim. Ve kâne zi'bu kurt yurgimuni ala tanzifi beytil kadiri misleke tamamen. Aynı senin gibi, tamamıyla senin gibi ne yapıyordu? Bu kurt beni zorla evini, pis evini temizlemem için zorluyordu. Hemen intafadel himaru eşek silkelendi ve sahakayla ve bağırdı. Şöyle söyleyerek ve mâze faalte sen ne yaptın diyor. Rafa'l himaru Ebu Hadidin riclehu bu nal sahibi eşek ne yapıyor? Hemen ayağını kaldırıyor ve kâle lekad kumtu bi terkibi hâzel hadidi bu ne yaptım? Bu demiri yaptım. Fi akdami ayaklarıma koydum. Liddifai an nefsi kendimi korumam için. El himarul ahar diğer eşek devam ediyor. Ve mâzâ feale zib kurt ne yaptı diyor. Hemen cevap insarafe anni benden uzaklaştı. Ve bahate an himarin ve başka bir eşek aradı. Mugaffelin gafil olan yani herhangi bir şeyden haberi olmayan hatta vecedeke ta ki seni bulana dek öyle bir eşek aradı diyor. Hemen o da devam ediyor. Taksidu enni mugaffel yani benim mi gafil olduğumu bir şey bilmediğimi kastediyorsun? Bu nal sahibi eşek devam ediyor. Ve ene eyden aynı şekilde ben de kuntu mugaffelen ben de gafildim. Hatta istata'tu tehallusa min zulmi zi'b. Ta ki istata'tu yapabildim. Tehallusa min korumayı, kurtulmayı, zulmi zi'b kurdun zulmünden kurtulmayı ta ki yapana dek ben de neydim? Gafildim. Himarul ahar hemen diğeri devam ediyor. İzen el hallu fil hadid. O zaman Çözüm demirdedir diyor. Öyle mi yani? Cevap naam el hallu fil hadid. Cevap neymiş? Demek ki evet, çözüm demirdedir. Fa'alel himarul cedid, yeni olan bu eşek yaptı. Mislema fa'alel himaru Ebu Hadid, nal sahibi olan, demir sahibi olan o eşek de o eşeğin yaptığı gibi o da yaptı. Ve ve yapabildi en yezcure zibe, kurdu defetmeye, böyle çıkarmaya, kovmaya ve yerudde zulmehu, ve zulmünü geri çekmeye ne yapabildi? Güç yetirebildi. Ve kullama bahada zi'bu an himarin cedid, kurt ne kadar yeni eşek aradığı vakit teveccehe ileyhil himaru Ebu Hadid, bu bizim birinci eşek olan Ebu Hadid gidiyordu, ona yöneliyordu ve esda ileyhin nasiha, ve ona nasihati fısıldıyordu. Key yetehallese min zulmi zib, kurdun zulmünden kurtulabilsin diye. Yani burada esda ileyhi ona hani fısıldıyor dedim ben, hani veriyor anlamında kullanılır. Ve zate yevmin, bir gün içtema'del hamiru, eşekler toplandı. Zevul hadid, bu demir sahipleri keyetenakaşu seviyen, beraber tartışsınlar diye, fi emri zibi, kurdun durumunu tartışsınlar diye. Kalel himaru Ebu Hadid, birinci eşek bizim artık bildiğimiz ne demiş? Mâzâ terevne, ne düşünüyorsunuz? En nef'ale, yapalım, fi şe'ni hâzâ zi'bi zalimi, bu zalim kurdun durumu hakkında ne yapmamızı görüyorsunuz? Biri onlardan dedi ki nectemi'u aleyhi ve naktuluh, üzerine çullanalım ve naktuluhu, ve onu öldürelim. Kâle ahar, diğeri dedi bel, hayır, bilakis nuhricuhu, onu çıkaralım min hadil gabet, bu ormandan ile mekanin ba'idin, uzak bir yere. Fela mekane lehu beynena, onun artık bizim aramızda bir konumu yoktur asla. Ve kâle thâlithun, üçüncü dedi ki bel nec'aluhu, onu yapalım, yunazzifu buyutena, evlerimizi temizlesin. Liqâ'e tenzifi beytihi fis-sâbik. Lika karşılığında tenzifi beytihi, evinin temizlenmesi karşılığında, fis-sâbiki, önceki evini temizlememiz karşısında o da bizim evlerimizi temizlesin diyor. Kâle himâr Ebu Hadid, Ebu Hadid ne demiş? Bel yunazzifu buyutena thumme yerhal. Evet diyor, aksine diyor evlerimizi temizlesin ve gitsin. Rahile yerhalu gitmek. Ve huna irtefaat esvatul hamiri bil muvafakati ala hâzâ ra'y. Ve huna irtefaat, burada yükseldi esvatul hamiri, eşeklerin sesleri bil muvafakati ala hâzâ ra'y, bu görüş üzerine ortaklaşa bir karar aldıklarına dair, yani uyduklarına dair sesleri yükseldi. Ve teveccehetil hamiru, eşekler yöneldiler ila beyti zibi, kurdun evine doğru ve tarakul babe, ve kapıyı çaldılar. Ve lemma fetaha zibul babe, kurt kapıyı açtığı vakit vecede buldu mecmuatel hamiri, bir eşek grubunu ve ra'a fi erculihim, ve ayaklarında var gördü. Neyi? El hadide, demiri ve fi vucuhihim muttahaddi, ve yüzlerinde de ne vardı? Meydan okuma vardı. Fealime, anladı ki ennehu, o la taqate lehu bihim, onlara yetecek herhangi bir gücü yoktu. Fakat dedi ki mâzâ turidun, ne istiyorsunuz? Hamir, eşekler dedi en tuveffi ma aleyke mined duyun, borçlarını ödemeni istiyoruz. Ezzi'bu, kurt dedi lem aktarid min ahadin şeyen, hiç kimseden bir borç almamışım.
Eşekler devam etti. Beligtasabte cehdena ve zalemtena. Sen diyor gasp ettin cehdena bizim çalışmamızı ve zalemtena ve bize zulmettin diyor. Kurt diyor ki ve mâzâ turidûnel an, şimdi ne istiyorsunuz? Eşekler en tekûme bi tenzifi buyutina, evlerimizi temizlemeni, cemiyen hepimizin, kema amilna fi tenzifi beytike, evini nasıl temizlemeye çalıştığımız vakti aynısını senden de istiyoruz. Aynısını senin de yapmanı istiyoruz. Zib kurt diyor, sümme mâzâ, sonra ne yapayım diyor eşekler. Sümme terhal harice gâbetina, artık bizim sonrasında ne yapacaksın? Ormanın dışına çıkacaksın. Ormanımızın dışına. Hatta la yekune hunake eserun lizzulmi. Ta ki orada artık zulme dair herhangi bir eser kalmayacak. Fekkere zi'bu, kurt düşündü. Ve gördü ki ennehu la hiyare lehu, onun herhangi bir seçeneği yok. İllel isticabete limetalibihim, onların isteğine bir icabet, yani bir artık ses etmeme durumu, kabul etme durumu var. Velev zahiriyen, her ne kadar dış görünüşte de olsa bile, yani içinden kabul etmiyor aslında ama dışarıdan mecburen etmek zorunda. Fekale ve dedi ki sevfe ef'alu, yapacağım peki. Velakin emhiluni lil gad, yarına kadar bana mühlet verin. Fekalu dediler leke zalik. Evet, senin olsun yani mühlet, tamam okey nasıl diyorsan. Ve fi zulmetil leyl, gece karanlığında kâle zibu, kurt dedi nefsi kendi kendine lem yaud li mekanun, benim artık bir mekanım, bir konumum yok. Fi hazil gabeti, bu ormanda. Aleyye en ehrube, kaçmam gerekir. Kable en ye'hudu hakkahum minni, benden haklarını almadan önce benim hemen kaçmam gerekir diyor. Ve fil vakti nefsihi, aynı vakitte kâmetil hamir, eşekler kalktı. Bi haraseti menafidil gabeti, ormanın menfez çıkış demektir. Çıkışlarını korumaya kalktılar. Hatta la yehrube zibu, kurt kaçmasın diye. Kable en yueddi ma aleyhi, üzerinde olan borçları eda etmeden, yani vermeden önce kaçmasın diye orayı kapatmaya başladılar. Ve hakeza lem yecidi zibu, kurt bulamadı bu şekilde. Menfeden lil hereb, kaçmak için bir çıkış bulamadı. Ve fis sabahi, sabah vakti tafe ala buyutul hamiri, eşeklerin evlerini gezdi. Fenezzafaha cemiyen, hepsini temizledi. Ve kullul hamiri, bütün eşekler yuşahidune zalimel mağrur, bu kibirli olan zalimi izliyorlardı. Ve huve yetecerra'u meraretel kahri vel mezelleti, ve huve yetecerra'u, o ne yapıyordu? Yutuyordu, yudumluyordu, yutkunuyordu. Meraretel kahri, kahrın vel mezelleti ve zilletin acılığını ne yapıyordu? Yutuyordu. Yutuyorken onu ne yapıyorlardı? Onları izliyorlardı acılığını. Ba'da sonrasında ehracu zibe, kurdu çıkardılar minel gâbeti, ormandan ve taraduhu, ve onu kovdular. Ba'iden anhum, onlardan uzak bir yere onu kovdular. Ve celesel hamiru yevmen, bir gün eşek oturuyordu. Yesterci'une zikriyatihim ma'zibi, kurtla beraber olan o zikirlerini, o hatıralarını çağrıştırıyorlardı. Fekale dedi ki Ehadul hamiri eşeklerden bir tanesi. Lil himari bu eşeğe dedi. Ebu Hadid ilk olan eşek, yani o demir sahibi olana dedi ki limaza niçin sa'ayte li musaadeti ihvanike minel hamir, bu diğer eşeklere, diğer eşek kardeşlerine niçin yardıma koştun diyor. Ve kad kunte sen yapabilirdin. Testati'u güç yetirebiliyordun. En tetrükehum onları terk etmeye güç yetirebilirdin. Ba'de en necevte bi nefsik kendin kurtulduktan sonra onlara artık yardım etmeyebilirdin. Niçin yardım ettin? Niçin onların yardımına koştun? Fekalel himaru Ebu Hadid. Ebu Hadid olan eşek şöyle dedi. İnnen nefse seviyete la tarda bizzulmi li gayriha kema la tardahu li nefsiha. İnnen nefse seviyete eşit olan, eşitliği gören nefis la tarda bizzulmi zulme razı olmaz. Li gayriha başkasına yapılan zulme razı olmaz. Kema la tardahu li nefsiha kendine aynı şekilde razı olmadığı gibi başkasına da yapılan zulme razı olmaz. Yani bundan dolayı ben de diğer kardeşlerime yardım ettim diyor. Bu da önemli bir nokta, kısadan çıkaracağımız hisse aslında bu. Sadece bizim için değil de başkalarına da yardım etmemiz gerekiyor. Kendimize nasıl düşünüyorsak başkalarını da o şekilde düşünmemiz gerekiyor. Evet, bugünkü konumuz birazcık uzun oldu hikaye ama gayet önemli ve ders çıkaracağımız hikayelerden bir tanesi bu da. Siz de emeğe saygı için lütfen beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz de olursanız çok sevinirim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.